Ah, ah aman. Her yanım ağrıyor. Burası neresi lan? Nereye geldim lan ben? En son taşlar gibi bir şeyler gördüm. Üzerinde yazılar yazıyordu. Parıl parıl parladılar. Ah. Neresi lan burası? Ne oldu lan bana? Her yerim yeşil. Burada bir şey yazıyor. Dur bakayım. Okuyamıyorum lan. Ah, her yerim ağrıyor. Ayakkabılarım mı düşmüş lan? Pabuçlarımı kim çaldı lan? Anam burada bir şeyler var. Kırmızı kırmızı toplar. Hayat bulmuşlar lan bunlar. Lan! Ah! Lan ne yapıyorsun? Lan zaten her yerim ağrıyor. Bu ne bana saldırıyor? Bilmediğim diyarlarda bilmediğim canavarlara denk geldim. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Sanırım peşimi bıraktı. Oh. Oh.
Lan bu ne? Pamuk mu? Hakikaten pamuk lan. Toplayayım şunları lan. Lazım olur. Bizim orada çok para eder lan pamuk. Bu taşla bir alakası var. Karnım da çok acıktı. Şu yenir mi ki la? Mis mis de kokuyor. Bakayım. Yiyeyim var, yapacak bir şey yok. Bismillah. Ah. Tok tutar bu karnımı biraz. Al lan kardeş. Al meyveyi, beni bırak. Al meyveyi, beni bırak. Beni bırak diyorum, bana saldırıyor da. Al meyveyi. Yok öyle, yemeyecek. Gerçi yiyorsa burada meyve bitmez. Daha beni kovalıyor. Anladım lan. Siz kaşındınız oğlum. Ama siz göreceğiniz lan. İleride. Şimdi değil ama sonra görüşeceğiz. Bu burada bitmez. Bu burada bitmez, anladın mı? Ulan. Lan bu toplar da her yerde ha. Her yere toplanmışlar toplar ya. Etrafım toplar tarafından çevrildi. Yardım eden yok mu? La ilahe illallah. La ilahe illallah. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Kim yapmış lan buraları? Dağın taşın başına. Görünürde kimse de yok. Ne yapsam lan? Ne yapsam, ne etsem? Eve geri nasıl döneceğim lan ben? Ulan Hayati. Ulan Hayati. Ne işler açtın lan başıma? Saatlerdir geziyorum. Kimseyi bulamadım. Ha lan? Dur şuraya bir çıkayım da. Selamünaleyküm kardeş. Merhaba. Benim adım Necati kardeş. Sen kimsin?
Benim adım Armut. Kardeş, sen nereden çıktın ya?
Bilmiyorum oğlum. Bilmiyorum. Bir taşlar gördüm parladı. Sonra kendimi burada buldum. Geziyorum geziyorum, kimsecikler yok. İlk gördüğüm adam sensin. Lan. Bu arkadaki de ne? Parıl parıl parlıyor lan. Neymiş lan bu taşlar? Ha? Lan bu taşlar... Lan! Kırıldı lan.
Kırıldı mı? Ne yaptın sen ya?
Ağlama lan. Al tamir ettim geri.
Ne? Tamir mi ettin? Nasıl yaptın bunu?
Ya bakma ya, ben ağlanırım, kocaman adamsın ya. Kocaman adam ağlar mı ya? Yalnız senin kafan parlıyor ha. Sarı bir ışık var kafanın üzerinde.
Yok abi ya, sana öyle geliyor. Parlamıyor ya benim kafam falan. Ne diyorsun?
Lan şu kırmızı toplar ne lan? Her yeri kaplamışlar lan.
Her yerde kovalıyorlar lan beni. Dakika durmuyor lan. Bırakmıyorlar lan peşimi.
Abi onlar canavar ya. Dikkat et onlara karşı.
Canavar mı? Lan orada bir ev mi var?
Evet abi. Benim evim o ya. Annemle babam orada yaşıyor. Ben de burada bu kapıya gözcülük ediyorum ki başka canavarlar dünyamıza gelmesin.
Ne? Bu kapıdan mı geliyor lan canavarlar?
Babam öyle söylüyor abi.
Neyse lan ben gidiyorum, babanla bir tanışayım.
Tamam abi, görüşürüz.